Taşkıranlar Gayrimenkul sunar.
Galatasaray'da e, ilk ayrılık büyük ihtimalle Ziyech olacak ha, öyle görünüyor.
Evet.
Fas milli takımına da katıldı. Galatasaray'la bağları hemen hemen kopmak üzere arkadaşlar. Ee, burada kendisini e, bir Arabistan'da istiyordu. Bir de Avrupa'dan bir takım varmış. İki tane takımla görüşme halindeymiş menajeri. Ee, Galatasaray cephesi ayrılmasına kesin gözüyle bakıyor artık. Bu haberi ilk önce biliyorsunuz on beş gün önce vermiştik arkadaşlar.
on beş günden daha önce ya.
Bir daha verdik on beş gün sonra tekrar gündeme geldi.
Yani
Dervişoğlu'na Hollanda'dan iki takım e, kiralık teklifinde bulunmuş. Kulübe e, gelmiş teklifler ve e, Gala, e, Halil Dervişoğlu Galatasaray Kulübü'nün vereceği transfer sezonunda vereceği kararı bekliyormuş. Sebebi şu, e, Galatasaray'a büyük özverilerle gelmişti. Ancak e, milli milli takım Almanya'ya gidecek biliyorsun.
evet, Avrupa Kupası'nda da e, Şampiyonlar Ligi listesinde de yer almamıştı.
Avrupa Şampiyonası var. E, oynamak istiyormuş. Çünkü milli takımında santrafor sorunu var biliyorsun A milli takımın. Daha önceki santrafor da bu. E, oynayıp milli takıma gitmek istiyormuş. O bakımdan Galatasaray izin verecek mi vermeyecek mi? O netleşmesi lazım. Öyle bir durum var arkadaşlar. Şimdi Galatasaray transfer politikasında da alacak futbolcular da hemen hemen e, yerlerini bulmaya başladılar. üç, iki tane, üç tane Türk futbolcu alacaklarmış. Şimdi transfer sezonu ayın on birinde başlıyor. on bir Ocak'ta başlıyor arkadaşlar. Lig, efendim?
Yani on iki gün var. on iki gün var.
Ha, ligler başlarken, yani ligler oynanırken transfer de devam edecek.
Devam edecek.
Ama sekiz Şubat'ta bitiyor. Galatasaray bir sol bek, bir sağ bek, iki orta saha şu anda hemen hemen anlaşma üzeri. Dört tane futbolcu.
Özellikle iki orta saha bence ligin gidişatını belirler yani. O da önemli. Oliveira'nın da e, sezonu neredeyse kapadığını düşünürsek Yani artık oraya birden fazla oyuncu şart oldu.
Yok, kapatacak canım. Şimdi Galatasaray'da on dört yabancı vardı. Oliveira ameliyat oldu. üç ay yok. Büyük ihtimalle boşta kalacak.
Evet.
Ne kaldı? on üç kalıyor değil mi? Yabancı sayın.
Evet.
E ondan sonra Angelino gidiyor. on iki kalıyor.
on iki. Ndombele.
Ndombele daha bak ona kesin demiyorum, demiyorum ben.
Ben
Gitme ihtimali yüksek ama kesin değil. Ama Ziyech on bir. Ziyech'le kattığın zaman şu anda on bir yabancıya düşüyor.
Taşkıranlar Gayrimenkul sundu.